Bir göreydim nur yüzünü, canlar cananı Muhammed. Bir göreydim nur yüzünü, canlar cananı Muhammed. Biter bütün derdim çilem, canlar cananı Muhammed. Canlar cananı Muhammed, canlar cananı Muhammed hu. Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Anam babam canım sana kurban olsun ya Muhammed hu. Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Anam babam canım sana kurban olsun ya Muhammed hu. Bilmiyorum sözüm nere, gidiyorum ıssız yere. Bilmiyorum sözüm nere, gidiyorum ıssız yere. Açtın yüreğimde yare, canlar cananı Muhammed, canlar cananı Muhammed, canlar cananı Muhammed hu. Açtın yüreğimde yare, canlar cananı Muhammed, canlar cananı Muhammed, canlar cananı Muhammed hu. Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Anam babam canım sana kurban olsun ya Muhammed hu. Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Anam babam canım sana kurban olsun ya Muhammed hu. Mekke'den ayrıldık şimdi, gözlerime yaşlar indi. Mekke'den ayrıldık şimdi, gözlerime yaşlar indi. Tek tesellim sevdan idi, canlar cananı Muhammed, canlar cananı Muhammed, canlar cananı Muhammed hu.
Tek tesellim sevdan idi, canlar cananı Muhammed, canlar cananı Muhammed, canlar cananı Muhammed hu. Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Anam babam canım sana kurban olsun ya Muhammed hu. Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Anam babam canım sana kurban olsun ya Muhammed hu.